Perakende nokta org'dan herkese merhaba. Soysal tarafından yirmi ikincisi düzenlenen Perakende Günleri Fuarı'ndayız. Yanımızda Nebim Genel Koordinatörü Sedat Taşçı var. Sedat Bey merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. İyi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Ee, sorularıma e, öncelikle Perakende Günleri'nin ana teması olan dijital dünya, yeni perakende, yeni müşteri ve yeni dönem, e, bunun özelinde başlamak istiyorum. Siz Nebim olarak bu konular özelinde yaptığınız çalışmalardan ve yatırımlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Nebim olarak e, uzun yıllardır perakende ailesiyle işbirliği içindeyiz. E, ve özellikle gıda dışı perakendede e, çok güçlü markalarla çalışıyoruz. Bu anlamda e, perakendenin bu gelişim sürecinde hem perakende günleriyle birlikte e, hem perakendeciyle birlikte çok yoğun çalışmalarımız var. Ee, özellikle son dönemlere geldiğimizde biz genelde konumlandırmamızı bir e, perakende firmasının e, perakendeden e, muhasebeye kadar, üretimden toptana kadar tüm süreçlerini entegre ederek e, çalışıyoruz. E, güncel olarak baktığımız zaman özellikle bu dönem, hani bu dijital e, destek anlamında mobil uygulamalar çok öne geçti. Artık mağazalarda e, omnichannel yaklaşımıyla e, e-ticaret e, payının da artmasıyla e-ticaret siparişlerinin e, artık mağaza stoklarından temin edilmesiyle ilgili e, daha entegre, daha otomatik yapılar e, kurduk.
Hı hı.
Bu anlamda e, bu yapılarla birlikte mağazada daha mobilite arttı. Artık kasaların dışında reyonlarda, e, satış danışmanlarında mobil cihazlarla e, hem e, mağazanın günlük operasyonlarında o uygulamaları kullanan hem de müşteriye servis verirken onlara artık daha teknolojiyi kullanarak servis vereceğimiz uygulamalar ön plana çıktı.
Hı.
E, bu uygulamalarla bu bizim zaten var olan e, verimli altyapımızı destekleyip daha e, mağazadaki müşteri deneyimini arttırıyoruz.
Çok güzel. Peki e, perakendecilikte e, değişen müşteri deneyimlerini e, bu yeni dönemle birlikte bizim için bir yorumlayabilir misiniz?
Şöyle, burada tabii e, mağazalarda koleksiyonlar her e, geçen gün gelişiyor, ürünler çeşitleniyor. Dolayısıyla e, bir şekilde veri tabanımızdaki bilgileri daha iyi kullanmak, teknolojiyi kullanarak e, sağlamak açısından e, veri tabanımızdaki bilgileri de kullanmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
E, bu anlamda bahsettiğim mobil uygulamalarla e, müşteriye servis verirken e, ürünlerle ilgili e, bilgiler verebilmek, ona bir yapay zeka sayesinde ürün önerebilmek, geçmiş alışverişlerine bakarak e, genel tüketicilerin veya onun o müşterinin daha önceki alışverişlerine bakarak e, ürünler önermek gibi fonksiyonlar ekledik. Dolayısıyla bu, bu sayede e, müşteri deneyimini daha akıllı hale getiren, verimli hale getiren bir e, yapıya kavuştuğumuzu e, düşünebiliyorum. E, bu anlamda da bunu sürekli geliştiriyoruz. E, markaların taleplerine göre üzerine yeni şeyler ekleyebiliyoruz.
Çok güzel. Peki e, Nebim yurt içi perakende de çözümleriyle e, çok fazla e, tercih ediliyor. E, Nebim e, aynı şekilde bu çözümleriyle e, yurt dışında perakendecilere nasıl destek oluyor?
Şöyle, e, Türk perakendesi tabii çok güçlü bir e, yapıya sahip ve uzun yıllardır da yurt dışında mağazalaş, mağazalaşıyor ve e, o konuda e, tam e, gaz diyebilirim. Yurt dışında yayılım devam ediyor. Biz de son yıllarda o anlamda e, bütün ana stratejimizi o alana çevirdik ve şu anda otuzun e, üzerindeki ülkede e, perakende kasalarda varız. E, bu anlamda e, Türk perakendesi yurt dışına açıldığında oraya kolayca e, P O S çözümümüzü e, verebiliyoruz ve oradaki yerel mevzuata da uyumlu bir şekilde entegre edip çalışabiliyoruz. Hem bunu e, yerel e, arayüz diliyle, yani o ülkede hangi dil kullanılıyorsa program o dilde çalışıyor. E, o ülkenin yerel e, para birimiyle e, hatta e, merkezi veri tabanını da veri dilini de o ülkenin veri diline göre çoklayıp orada uluslararası bir platform sağlamış oluyoruz. E, bu yapıyı aynı zamanda e, özellikle parakende, Türk parakendesinin yoğun gittiği ülkelerde orada e, aynı Türkiye'de olduğu gibi çözüm ortakları oluşturarak da daha verimli hale getiriyoruz. E, bu anlamda heyecanlıyız ve her geçen gün e, bu alanda e, büyüyoruz.
Büyüyor.
Hatta e, geçen sene de vardı, bu sene de bununla ilgili bir özel oturumumuz da var bu perakende günlerinde.
Hı hı.
E, bu konu uzun yıllar gündemimizde olacak. E, çünkü Türk parakendesinin e, yurt dışında ciddi bir franchise yapılanması var. O franchise yapılanması bize kılavuz oluyor. E, ama o firmalarla tanıştıktan sonra e, o ülkelerin yerel firmalarına da program verebiliyoruz. Bu anlamda orada bir maraton e, durumu var bizim için. Onu heyecanla ve odaklı bir şekilde yürütüyoruz.
E, tebrik ediyorum.
Teşekkür
Peki ben e, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı diye soracağım ama bu, bununla birlikte e, Nebim önümüzdeki dönemi e, nasıl planlıyor? Burada e, hedefleri neler? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
ederim. Perakende çok tabii dinamik bir sektör ve devamlı e, gelişime, büyümeye açık. Bu yurt dışı da buna bir katman oluşturuyor. Bu bahsettiğimiz omni-channel kavramı, e-ticaret, mağaza içi uygulamalar, yurt dışı uygulamalar, e, E R P'miz, işte üretici olan tabii parakendeciler var. Bunların birbiriyle daha entegre e, çalışabileceği, daha verimli çalışabileceği tabii platformlar e, geleceğe dönük de planlıyoruz. Bu konuda e, her zaman bir Ar-Ge planımız var. E, bu çözümlerle de biz gelecekte bu markaların e, yanında olacağız ve inşallah hep birlikte büyümeye devam edeceğiz.
İnşallah diyorum. Tüm paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.